Game is Life ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Crysis birin finaline hoş geldiniz. Evet, bu Crysis birin final bölümü olacak. Bitirene kadar durmayacağım. Zaten çok da bir ee, bölümümüz kalmadı. Şimdi güverteye çıkıyorum. En son tek top mu tank top mu ne onu almıştık. Sen ölü müsün ya? Ölüsün herhalde. Öl- ölmüştür o ya. Şimdi güverteye çıkıyoruz. Çünkü bizimkiler bir helikopter mi uçak mı ne ayarlamış. Buradan değil. Buradan. Heh. Az önceki teğmenin e, şeyin oraya çıkacağız biraz önceki. Bir, bir önceki bölüm hatta. O da iyiymiş abi. Bizimkiler de teknolojiyi bayağı geliştirmiş ha. Ben kaybolmazsam iyi, yine iyidir. Şuradan tamam. Evet, Teğmen burada ölmüştü. Biz de şuradan dışarıya çıkıyorduk. Değil mi? Evet. Başlıyoruz. Haydi bismillah.
Şunun boyuna bak be.
Hallederiz, hallederiz. Sıkıntı değil. Önemli olan boyu değil, işlevi. Kapa lan şu ağzını.
Ah siktir be! O şeyin yakınına adımımı bile atmam ben oğlum. Onu öldürmek zorundasın.
Kapat ağzını.
Bunu söyleyeceğini biliyordum.
Bu bizim binbaşı Strickland'ı öldüren dingil değil mi? Ha? Aç aç. Ağzını aç. Oo.
Orospu çocuğu.
Aynen abi.
Dayan Nomad. Onu zayıflatmaya çalışacağım.
Ee, hadi bakalım. Çalış.
Onun yakınında dur. İşe yarıyor.
Ha? Yakınında dur derken abla e, şeyin ne kadar büyük olduğunun farkındasın değil mi? Oo. Ne yapıyor? Hayır hayır hayır. Öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öldürdü ya. Hayır ya.
Abi ben bir donmayla... Hadi. Kalk artık ayağa. Ee, ee, kaldım ben böyle abi. Heh, çözüyorum galiba. Hadi lan. Ah, kalktım. Gel lan buraya. Yüzüme bak. Seninle seninle savaşırken yüzüme bak. Ya sen ne istiyorsun ya? Sen ne istiyorsun oğlum? Oh. Ee, şuradan ne oldu lan bana? Ha. Oha abi baga gel. Crysis yapma bana bunu ya. Abi baga gel ya.
Dayan Nomad. Onu zayıflatmaya çalışacağım.
Kaç şuradan ya.
Onun yakınında dur. İşe yarıyor.
Şuraya insan bir cephane koyar ya. Abi ben onu öldürüyordum ama bak oldu ya. Abi kendi kendime ölüyorum. Kafayı yiyeceğim abi.
Dayan Nomad. Onu zayıflatmaya çalışacağım.
Vallahi kafayı yiyeceğim. Kendi kendime şurada öldüm yani yine.
Onun yakınında dur. İşe yarıyor.
Ablacım. Pek yaradığı söylenemez ya. Yakınında mı dur diyorsun sen? Hadi bakalım. Al. Al sana yakın. Al. Ha, şu kolunu çek. Ne yaptı lan o bana? Ağzı. Yakında durunca bu oluyor işte. Sen ee, ne dinliyorsun abi Allah'ın karısını ya.
Dayan Nomad. Onu zayıflatmaya çalışacağım.
Git. Zayıflatacakmış. Bir boka yaradın yok.
Onun yakınında dur. İşe yarıyor.
Hayır baklar, baklara sinirlendim şu anda tam. Ne oldu yine ya? Ah. Ha, aa, ölmedim. Silahlarım. Heh.
Önümde e, engel var ama neyse yine yalan olduk. Evet, Crysis'in işkence bölümüne hoş geldiniz.
Dayan Nomad.
Bunu söyledim mi bilmiyorum.
Onu zayıflatmaya çalışacağım. Onun yakınında dur. İşe yarıyor.
Geber ibne!
Abi nasıl yakalıyorsun ya? Al. Al. Yok abi, gitmiyorum yakınına falan.
Dayan Nomad. Onu zayıflatmaya çalışacağım.
Arkada takılacağım ben. Bana ne?
Onun yakınında dur. İşe yarıyor.
İn, in!
Minigun. Shit. Yani yanlış hatırlıyorum, bunların çenesine mi vurmak gerekiyor? Aa da öldü valla. Bana yine garip bir şeyler oluyor.
Zımbaladın ibneyi.
Zımbaladın ipneyi.
Geri çekiliyorlar.
<laughs>
Sıkı dur. İnişe geçiyorum.
Zımbaladın ipneyi. <laughs> Lan psycho. Asıl muhabbet şimdi başlıyor.
Beni bırak. Buradan hemen git.
Aha da geliyor abi.
Aklından bile geçirme oğlum.
Seni almadan gitmiyoruz.
Gidin, onu ben hallederim.
Yardımım olmadan yapamazsın.
Kafayı mı yedin? Gidin.
Bol bol sev alacağım. Abi çok çok hoş ya valla. Nasıldı taktiği hiç hatırlamıyorum. Uzaylı savaş gemisini yok et. Ne kadar kolay söylüyorsun ya. Ee, taktik ne abi?
Ah siktir be. En baba silahlarını getirmişler. Nomad, şu topların işini bitir.
Ne top abi?
Bir kalkan olmalı. Psycho bizi yakınlaştır.
Ha şunlar.
Nomad, Lee'sinle bir sinyal göndereceğim.
Bir dur. Tamam. Şurası iyidir abi. Şuradan çıkmayacağım.
Ateş ediyorlar. O şeye yaklaşamıyorum.
Nomad, menzile girebilmemiz için şu taretleri hakla.
Tamamdır.
Bu gitti. Yok gitmemiş. Bu tamam abi. Bu da tamam. Başka? Ha şurada var. Az önce ne güzel çiftiyordunuz. Bu da tamam.
Kodumun taretlerini hakla Nomad. Gemiyi batıracak bu ibneler.
Bir tane kaldı Psycho. Nerede lan diğeri? Şu galiba. Sakin Psycho. Bir tane kaldı abi. Hallediyorum. İşte bu kadar.
Tamam Psycho, aracı olabildiğince yakına getir.
Bu kolay kısmıydı.
Umarım ne yaptığının farkındasın.
Heh, farkındayım. Pekala, bizi sabit. Nomad, beklemede kal. Dayan, sanırım işe yarıyor.
Siktir. Adamlar her tarafımızda Nomad. Onları bizden uzak tut.
Uğraşıyorum. Evet. U- uğraşıyorum. Uğra- Hakikaten uğraşıyorum şu anda.
Heh, farkındayım. Pekala, bizi sabit.
Uğraştığımın farkında.
Nomad, beklemede kal. Dayan, sanırım işe yarıyor.
Siktir. Adamlar her tarafımızda Nomad. Onları bizden uzak tut.
Abi şu ne Allah'ını seversen. Bir git ya şuradan. Vallahi. Bir açın abi şurayı. Şurayı bir açın abi. Heh. Durdum, temizlik yapıyorum ya.
Tamamdır, kalkan devre dışı.
Ciddi misin?
Tak topunu kullan. Mum gibi erit şunu. Artık umudu kesmiştim.
Oh yeah.
İşte bu. Biri düştü.
Tamam, şimdi ikincisiyle uğraşıyorum.
Tamam. Ben iyi bir yer buldum kendime. Siz devam edin.
Arkası kalabalık. Koru bizi Nomad.
Ee, uğraşıyorum. Nerede benim Gauss'um ya. Heh. Ne Gauss? Allah. Oo. Oo, oo, oo.
İkinci kalkan devre dışı.
Hadi oğlum patla şu topu. Bak topuyla kilitlen. Tamamdır. Güzel atış.
Teşekkür ederim. Siz de fena e, değilsiniz. Abi çoklar ya. Şuraya bakar mısın abi?
Ah siktir be. Tutun ulan. Ahmet! Bizi öldürecek bu ibneler. İndir şu şeyi hemen.
Ne yapayım abi? Ha. Bıcırıklar geldi. Allah belanı vermesin senin.
Alt tarafında bir kapak var. Onu patlatıp aç ve içeriye nükleer bir mermi yolla.
Evet, o dediğinden yap işte.
Nomad, alt taraftaki kapağı patlatarak aç.
Patlamıyor.
Acele et Nomad.
Patlamıyor. Abi yapma. Na-, nasıl söylüyorum yine ya? Lan niye benim iki tane e, mermim var? Allah.
Ah siktir be. Tutun ulan.
Tutturun lan.
Ahmet! Bizi öldürecek bu ibneler. İndir şu şeyi hemen.
Bu işin pompalıyla olacağını hiç sanmıyorum. Bütün e, Gauss mermilerini buna harcayacağım. Harcayamadım. Olsun.
Alt tarafında bir kapak var. Onu patlatıp aç ve içeriye nükleer bir mermi yolla.
Aa, açtım. Açtım.
Evet, o dediğinden yap işte.
Yok açamamışım. Lanet olsun, açtım sandım ya.
Nomad, alt taraftaki kapağı patlatarak aç.
Ya bir dur kızım. Ah. Beni niye strese sokuyorsunuz anlamıyorum ki.
Acele et Nomad.
Nomad doldur şunu abi. Oğlum deli gibi sardılar ya. Yani git.
Oh be.
O kapağı patlatarak aç Nomad.
Ablacığım. Heh, açtım galiba bu defa.
Tamam, kapak açıldı.
Ya abicim tam iş yapacağım.
Ver ayarı şu ibneye.
Al lan.
Güverteye çarpacak Nomad. Çabuk ol.
Abi arkamdan çok fena sıkıyorlar. Allah'ım arkamda cümbüş kopuyor.
Hadi. Hadi. Hadi.
Aa, sonunda.
Başarabilirsin.
Arkamda kıyamet kopuyor abi.
Sıkı tutun.
Hadi Psycho. Yürü yürü yürü.
Psycho bas gaz abi.
Ne? Hayır.
Kız ne yapıyorsun?
Nomad, bana tutun.
Sen bana tutun. <laughs> Allah Allah.
Beni içeri çek.
Evet, okyanusun derinliklerine böylece e, gömülmüş oluyor ve ilk roundu biz kazanmış oluyoruz. Crysis serisinde.
Japonya'dan gelmekte olan bir filo var. Bir saat içerisinde burada olacaklar.
Rotayı onlara doğru ayarlıyorum.
Yo, onları nasıl yeneceğimizi öğrendik. Savaşmaya devam etmeliyiz.
İkiniz de susun.
Nedir o?
Buna asla inanmayacaksın oğlum. Prophet bu.
Yaşıyor mu?
Ve galiba keyfi tıkırında. Kürenin içinde gibi gözüküyor.
Bulunduğu yere kilitlen.
Ve Nomad'i ilk defa dışarıdan e, görüyoruz.
Geri dönüyorum.
Onlar adaya geri dö- dönüyorlar Prophet için ve ilk oyun böylece bitiyor. Ee, bir sonraki oyun Warhead, e, Psycho'nun e, adanın diğer tarafında yaptıklarını konu alıyor. Aslında bir ek paket gibi. Bitti galiba. Evet. Başkan ve C E O Cevat Yerli, yerli kardeşlere bu güzel oyunu e, bize sundukları için çok teşekkürler. Ayrıca du-, Türkçe dublaj sundukları için de ayrıyetten bir teşekkürler. E, çok eleştirilse de Crysis serisi bence iyi bir oyun. Güzel bir bilim kurgu oyunu. Çok fazla üzerinde durmaya gerek yok. Al, alın, e, e, oynayın ve hatıralarıyla e, tadını çıkarın diyorum. Benim için hatırası olan bir oyundu. Arkadaşlarımla zamanında uzun vakitler geçirmiştim ki bu yaklaşık on yıl önceydi. Şimdi tekrardan o anıları hatırlamak güzel oldu. Evet, e, söyleyecek fazla bir söz yok. E, bir seri daha hep beraber e, bitirmiş olduk. Daha doğrusu e, bu bir başlangıç. E, Crysis serisinin ilk oyununa başlamış olduk. Bundan sonra Allah izin verirse, bir sorun çıkmazsa Warhead, sonra Crysis iki, sonra da Crysis üç ile seriyi tamamlayacağız. E, benden şimdilik bu, bu kadar. E, son bir sahne sanırım yok. E, eğer varsa da ben size son sahneyi gösteririm ama yoktu diye hatırlıyorum. Hatta yok, e, geçemiyoruz. Neyse, benden e, şimdilik bu kadar. Bir seriden şimdilik bu kadar. Yeni serilerde, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun ile kalın. Hoşça kalın.